Hayatı sakın ha hafife almayın. Zira anlam veremediğiniz kadar sabırsızdır hayat. Tahmin edemeyeceğiniz kadar kısadır. Bir de bakarsın elinden uçup gidivermiş. Zamanı gösteren hiç acımadan ilerleyen saat gibi. Akrep ile yelkovan gibi birbirini kovalayan. İki düşman gibi kaçan, kovalayan. Hayatımızda işte bu gibi akar su olur gider. Kıymetini yaşarken bilmeliyiz. Kaybettikten sonra değil. Değerini anladığımız, içimizi yakan sevdiklerimiz gibi onları sevmesini bilmeliyiz. Hayat acımasız olur insana. Hayat gaddardır. Yapacaklarını, yaşayacaklarını bırakmaz yanına. Görmek istediklerini erteleme. Acımasızdır hayat. Ertelemeyi çok sever. Bakarsın alıvermiş elinden. Yaşadıkların yetmez gibi. Kadir kıymet bilmeyen o vefasız gibi. Arkasından ne arayanınız ne soranınız olmayacak gibi. ŞİİR Nur, Yorum Muzaffer Şahintürk.